Evet, herkese yeniden merhaba. Şimdi uygulamayla ilgili son zamanlarda oldukça fazla soru gelmeye başladı. Paylaşımlarımın sayısı arttıkça nasıl bir uygulama olduğu ile ilgili ben şimdi kısaca size anlatacağım. Temel mantık şu arkadaşlar. Uygulama içerisinde teknik, temel ve takas analiziyle ilgili yüzlerce farklı tarama var. Şimdi bu yüzlerce farklı taramayı birbiriyle eşleştirerek filtreleyebiliyorsunuz. Şöyle ki normal bir tarama yaptığınızı düşünün. Örnek veriyorum, basit bir örnek. İndikatörler ve osilatörler ekranına girdiniz. Tamamen afaki söylüyorum. Tilson T üç indikatörünü aylık, haftalık ve günlük olarak al sinyali verdiği hisselerin sayısını burada görüyorsunuz. Bakın. Düğmelere tıkladığınız zaman, örneğin ben burada gün yazısına tıkladığımda Tilson T üç indikatörünün bugün itibariyle al sinyali verdiği hisseleri burada hemen filtrelemiş oluyorum. Bakın on iki tane hisse kaldı diyor. Bu on iki tane hisse içerisinde bakın bunlar da varmış ilave olarak. Uygulama temel mantık açısından tamamen böyle bir kurguya sahip. Bu on iki tane hisse içerisinde yüzlerce farklı filtre yapabilirsiniz. Yani illa indikatör filtrelemek zorunda değilsiniz. Geçtiniz kokpit ekranına. Pozitif uyumsuzluklar ve formasyonlar ekranına geldiniz. Tilson T üçün günlük periyotta al sinyali verdiği on iki tane hisse içerisinde afaki söylüyorum yine. Örneğin burada kompozit R S I pozitif uyumsuzluğu veren bir tane hisse varmış. Yani hem Tilson'da günlük, e, periyotta Tilson indikatörü al sinyali vermiş, hem de kompozit R S I pozitif uyumsuzluk, e, sinyali vermiş. Bu bir tane hisse. Çıkan hisseyi incele dediğinizde otomatik olarak siz tarama yapmış oluyorsunuz. Yani hiç kodlama bilmeden tamamen düğmelere tıklayarak siz filtreleme yapıyorsunuz, tarama yapıyorsunuz. Temel mantık tamamen bu. Örnek bir filtre yapacağım şimdi. Filtreleri temizleyeceğim. Kokpit ekranına geldim. Burada bakın hızlı takas ve temel analiz ekranına giriş yaptım. Defter değerine göre ucuz olan hisseleri filtreleyeceğim şimdi. Düğmeye tıklıyorum sadece. yüz elli beş tane hisse var bakın burada. yüz elli dört tane kaldı diyor. Bir tanesi endeks olduğu için. Kokpit ekranına geldim. Kokpit ekranına geldikten sonra E M A kesişimleri, hacim ve dikkat çekenler ekranına geldim. Bakın bu yüz elli dört tane defter değerine göre ucuz olan hisse içerisinde aynı zamanda burada bakın para girişinde artış olan bir tane hisse varmış. Bakın burada sekiz yirmi bir E M A kesişimi olan bir tane hisse varmış. Farklı bir filtre yapacak olursak Fibo Borsa eğitim ekranına geldim. Burada mesela haftalık periyotta M A C D sıfırı yukarı kesiyormuş. Bakın yüz elli dört tane defter değerine göre ucuz olan hisseyi filtreledikten sonra M A C D haftalıkta sıfırı kesen beş tane hisse varmış. Şimdi bakın bu beş tane hisse içerisinde kompozit M A C D al sinyali veren bir tane hisse varmış. Bu şekilde yüzlerce binlerce farklı kombinasyon ile kendinize özgü bir strateji geliştirme şansına sahipsiniz. Tabii Teknik analiz bilgisi, temel analiz bilgisi yeterli olmayan kullanıcılar için de zaten uygulamayı yakından takip edenler biliyorlar. Burada günün yıldızları veya boğa mum forması, boğa taraması yapan burada bir figür var. Bunlar otomatik olarak tarama yapıyor. Yani siz hiçbir şey yapmadan bunlar size uygun olan, yani benim en çok kullandığım stratejiler içerisinde uygun olan hisse senetlerini burada karşınıza getiriyor. Yaptığınız filtreleri de burada manuel olarak neleri filtrelediğiniz tuşuna basarak basit bir şekilde karşınıza getirebiliyorsunuz. Son bir kez bir filtre daha yapayım. Bakın burada hazır stratejiler ekranı var. Burada Türkiye'de bilinen önemli isimlerin açık kaynak kodlu veya eğitimlerinde anlattığı stratejileri ben kodladım. Örneğin burada üçlü E M A stratejisi dediği Sayın Selçuk Gönençler'in beş sekiz on üç, e, hareketli ortalama stratejisidir bu. on dokuz tane hisse varmış. Yani beş, sekiz ve on üç, e, hareketli ortalamalar birbirini kesmiş. Bakın burada on dokuz hisse kaldı. Bu on dokuz hisse içerisinde yine farklı stratejilerde, e, filtreleyebilirsiniz. Hem mesela Sayın Selçuk Gönençler'in stratejisine, anlattığı stratejisine ait on dokuz hisse. Bu on dokuz hissenin içerisinde bakın bir tane de Sayın Hakan Ağaoğlu hocamızın bir tane stratejisine uygun olan hisseyi burada düğmeye tıklayarak filtreliyorsunuz. Burada kokpit ekranına geldim. İndikatörler, osilatörler ekranına geldim. Bakın on dokuz tane hisse var. Bu on dokuz tane hisse içerisinde bir tanesi, beş tanesi özür dilerim, günlük periyotta al sinyali vermiş Fisher Transform indikatörü. Bu beş tane hisse içerisinde yine mesela talep konsantrasyon eğrisi dediğimiz T K E indikatörünün günlük periyotta al sinyali verdiği dört hisse varmış. Bu dört hisse içerisinde ister teknik, ister temel, ister takas analizi filtresi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla hem tekniği, hem takası, hem temeli aynı anda, e, çok basit bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Temel mantık tamamen bu. Çok basit bir mantık var aslında. E, ve hiç kodlama bilmeden tüm bu özelliklere erişebildiğiniz bir uygulamadır. Hisse Tarama Modülü uygulaması. E, bununla ilgili eğitim videolarım zaten var. E, X adresimde, sabit tweetimde de anlatıyorum. E, bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim size.